Sıradaki ödülümüz yılın lider gıda franchise markası, kazanan Simit Teknesi ve ödülü almak için Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Temel'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Teşekkürler.
Herkese merhaba, iyi akşamlar diyorum. Biz Simit Teknesi markası olarak Türkiye genelinde 14 il, 50'yi aşkın şube sayımıza hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin simitçisi mottosuyla çıktığımız bu yolda öncelikle bizi bu ödüle layık gören Luna Medya, RatelMedya ekibine teşekkür ediyorum. Ayrıca tüm yönetim ekibimize, bizi bu süreçte hiçbir şekilde yalnız bırakmayan yönetim kurulu üyelerimize, tüm bayilerimize ve benim tabirimle adlandırdığım, teknenin yıldızları olarak adlandırdığım tüm üretim ekibimize teşekkür ediyorum.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim edeyim. Şöyle tebrikler. Ya dünyanın en keyifli şeyi değil midir simit ya?